Yeah.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün müthiş bir video var arkadaşlar. Videomuz ne? Dünkü videodan hatırlayanlar bilir arkadaşlar. İzlemeyenler kesinlikle izlemeli. Çok eğlenceli. Murat Gündoğdu kardeşim, on bir yaşında kardeşimle maç yapmıştık. Fakat bu sefer Murat videoyu da izlemiş, oyun tarzını da görmüş. Demiş ki ben senin oyun tarzını çözdüm. Ben seni yenerim. Delikanlıysan iki bin myclub maçına gel dedi bana.
<laughs> Öyle bir şey demedim.
Murat bir şey anlatıyoruz. Bir şey anlatıyoruz. Dur.
Abi özür dilerim.
Sen dedi az adamsan gelsin falan filan böyle. Ben dedim ki azıcık bir adamız, gelelim bakalım. Geldik. Murat'cığım.
Efendim?
İddialı mıyız?
İddialıyım.
Hadi bakalım. Oyunumu çöz- çözdüğüne inanıyorsun.
Oyununu çözmedim abi. Seni güldürerek yenebileceğime inanıyorum.
<laughs> Hadi bakalım. Maç isteği at sen. Demek öyle Murat. iki bin myclub arkadaşlar. Hadi bak. Hadi bak.
iki bin yüz elli abi şimdi orada yüz elli myclub da var ya.
Evet, tamam iki bin yüz elliymiş arkadaşlar. Özür dilerim.
<laughs>
Murat'cığım kendisine güvenen bir kardeşim. Dün de benimle oynadı, tecrübeli. Dün dedi ilk YouTube videosuydu. Heyecan yaptık, bir şey yaptık.
Yolladım abi.
Hani bugün alırız falan dedi.
Alırım ya bu.
Alırsın alırsın ama neyi? Ee, <laughs> neyse.
Nasıl <laughs> iki bin myclub'ı.
<laughs> Hadi bakalım arkadaşlar. Murat'la güzel bir maç olmasını temenni ediyorum. O dakikayı ayarla Murat.
Aa, ayarlayacağım abi. Abi yine bekler aşağı bakıyor.
Aga be. Bu beni üzer.
Ha şimdi Camavinga da aşağı bakıyor abi.
Bak. Baştan ağlayacaksan hiç yapmayalım ha.
Ee, ağlamıyorum abi ben.
Ne bileyim ya Murat, dur daha yeni, <laughs> yeni başladık oğlum, bu ne ya hemen ağlamalar.
Sen ağlayacaksan bilmiyorum yani. <laughs>
Murat ama günün ilk maçı Murat. Elim çok soğuk, dışarıdan geldim. Hani gerçek anlamda elim üşüyor şu an.
Ben de abi.
Hani beni bu maç yendin yendin.
<laughs>
Beni bu maç yenemezsin. Ömür billah yenemezsin. <laughs>
Yenemem.
Hadi bak.
Abi ben de senden önce Mustafa abiyle oynadım.
Aga güzel. Güzel. Remzi Kamalak ikon iki yazıyor arkadaşlar orada tekrardan.
dört bir, dört bir yenildim.
Hadi bakalım.
<laughs> Sana da maçtan çıktım.
<laughs> Rummenigge. Torres'ten önce Maldini. Kısa pas tuşun bozuldu mu şey Murat?
<laughs> Abi ben uzun topçuyum.
Ben merak ettim, sordum sadece.
Ee, var ya, yapayım istiyorsan.
Biraz kastı ufak. Torres. Torres Maldini. La bir dur Allahsız bir dur. <laughs>
<laughs>
Şu topu yere indir be. İndirmezsen kalene girer. Ay.
Giremez.
Ayıp be. Adam iki kere topa dokundu, ikisi uzun pas.
Biz de öyle.
Delikanlılık he.
Tabii ki.
Şu hale bak Allah aşkına.
Ee, hadi be.
Murat, bende Torres Rummenigge var. Ben, bana uzun top attı. O kasıyor Murat.
Ben de kasmıyor abi.
Nasıl kasmıyor lan? O nasıl bir şey lan?
Telefonunu ekledim abi.
Yok ya.
<laughs> Telefonunu satın aldım.
Cafu. Bıraktı. Iniesta. Beckham oynadı. Beckham'dan Torres'e doğru güzel pas. Torres. Murat az kısa oyna be. Kısa oyna be.
Abi iki bin myclub var orada.
Ayıp be. Şu yaptığına bak. Kastı biraz. Yavaş vurdum bak kastı iş.
Abi bende kasmıyor ki. Bende kasmıyor.
Nasıl kasmıyor lan? Nasıl kasmıyor? Buraları,
Abi hile açtım ben.
buraları izlersin. İnşallah bu kasma biter.
Ee, bende kasmıyor vallahi.
Maldini Vieira'ya bıraktı. Vieira'dan Beckham'a. Beckham'dan Torres'e.
Bak şimdi kastı işte bende.
Torres'ten Rume'ye. Rume'den tekrar Torres'e. Torres. Fernando Torres.
Olmadı.
Murat.
Ee, ben kötü kötü oluyorum.
<laughs> Oğlum Murat. Oğlum Murat. İstediğin kadar uzun topa aban. Öyle bir şey yok.
Hadi be.
Heh, uzaklaştır. Rume indirirse çok güzel şeyler yaşarız.
Şimdi valla bak.
Messi. Aa, kastı, kastı bak. Tam ben pas atarken kasıyor. Murat hangi hile bu?
Abi bende kasmıyor vallahi bende kasmıyor. Ee, abi kastırmaya gidiyor.
Yemin ederim.
Aa kastı.
<laughs> Bak bak. Rummenigge.
Abi ama sana uzun top yakışmıyor abi, yakışmıyor.
Uzun top değil lan. Verkaç yaptım. Verkaç. O verkaçtı.
Ya abi ya git ya.
<laughs> Ahlaksız verkaç yaptım onu.
Ya ne ver kaç abi, oynuyorsun uzun topu.
Çok ahlaksız bir çocuksun sen gerçekten.
Sonra gelmişsin. Sonra gelmişsin. Uzun top oynama, uzun top oynama.
Oğlum sen her topun uzun verkaç yaptın bir kere, ona ağlıyorsun.
Abi uzun oynadın, ne ver kaçı. Allah ayıp ya.
Hadi bakayım. Arnold. Baba bak.
Abi bugünkü uzun toplar geçmiyor ya. Dün ne güzel geçiyordu.
Bak geçti şu an. Rume. Rume Torres. <laughs> Ay.
Murat.
Abi senin elin hani soğuktu?
Soğuk oğlum. Yemin ederim ilk defa oyuna girdim bugün.
Ya soğuk değil be abi. Yalan söyleme.
Vallahi ilk defa girdim.
Yalan söylüyorsun abi şu an.
<laughs> Vallahi bak yemin ederim.
Abi yalan söylüyorsun.
<laughs> Ne oğlum?
İnanmıyorum.
Vallahi söylemiyorum.
İnanmıyorum ki.
<laughs> Keşke maç geçmiş saat olsaydı gösterirdim.
Abi dün de iki sıfırda üç iki olmuş.
Bugün niye olmasın ki?
Niye?
Vur! Erkeğim benim, vur dedik be. Vur!
Al.
Delikanlım. Murat sen çok mu gaza geliyorsun? <laughs> Bak hayır. Beni benim taktiğimle yıkamazsın. Öyle bir şey yok.
Abi olmadı ya.
Olmaz tabii oğlum. O taktiğin mimarı kim lan?
Ben Remzi Kamalakçık taktiği yapacaktım ama.
<laughs> Remzi Kamalakçık. Vur be!
Arnold vur lan.
Arnold mu?
He, Arnold'la deneyeyim dedim. Korner oldu. Yine deneyeceğiz. Tak.
Boş şutlar kovalıyorsun. Boş şutlar.
Ay yanlış yer.
<laughs> Bak Messi izle.
Oha Messi ya. Messi'ye bak abi. Ama Messi piki abi beklerdik sen, sen de orada bir çift dokunuş. Ayıp vallahi ya. Çalım da yapmayı
<laughs> Oğlum manyak. iki bin myclub var benden çalmış istiyor. Tut şunu. Oy!
<laughs>
Vur!
Abi hile açmışsın ya. Benim oyuncular pas atmıyor.
Ne hilesi lan?
Tek pas yapmıyor abi benim oyuncular. Abi hileyi açmışsın. Ya hile ya. Hile, hile.
<laughs>
Almış.
Murat. Murat.
Efendim.
Ne haber?
Ee, kötü.
<laughs> Kay şöyle. Bak. Vur ulan. Vur ulan. Plase deneyecek bak.
Oy.
<laughs>
Ben niye hala fanteziciyle oynuyorum ya?
Fantezi değil oğlum, burada Beckham'la plase vurmak dünyanın en olması gereken şey ama sen bu golü yedin.
Abi vur bence.
Tut.
Lan dik. Oha. Çirkefliğe bak ya.
<laughs> Şut çektim oğlum, şut çektim.
Ya kaydım be abi. Adamın hayatı kaydı.
<laughs> Oğlum şut çektim ben. Orada faul yapar mıyım ya?
Yazık ya. Maldini'ye yazık ya.
Tut şu uzun topu.
Ayıp abi. Geçme. Hop.
İlk yarı hakkında yorumunu alalım Murat.
Abi istatistiklere bir bakar mısın?
Baktım.
Şutlara bak bakayım.
Sen boş şut çektin ha.
Benimkiler daha...
Oğlum sen boş şut çektin.
Yani nesi boş abi, mis gibi şutlar çektim, gol olmuyor.
Ya Murat, ağlama Murat. Ağlayacaksak oynamayalım.
Al.
Sen hile dersin ne demek bana?
Tamam abi oynamayalım. Gidiyorum ben hadi. Gidiyorum ben.
<laughs>
Ağlıyorum.
Ha, hile ha? Tut şunu. Tut. Ananı kırmızı yiyecek salak şut çekem diye.
<laughs> İnşallah.
İnşallah mı? Bu kadar mı düştük be?
Sen daha gol atamazsın ki abi. Sen çift forvet oynamayı bilmiyorsun. Öyle çift diyorum.
Oh.
Tek. Tek tek forvet oynayamazsın yani.
Ben. Ulan Remzi Kamalak üç forvet de Remzi Kamalak oldu yiğidim.
Ay, kanat yok.
Tut şunu.
Abi ama kanat yok.
He? Ben bulurum, sen sıkma canını.
Mükemmel bir orta ve gol. Aa!
Çok güzelsin. Gerçekten geçer mi bu toplar ya? Nasıl yaz? İndirdim gol.
Seninkiler Anadolu çocuğu olmadığı ki olmadığı için geçiyor.
Tut şunu tut. Ay.
Ya abi sen şu uzun topu.
Bak ahlaksıza bak ya.
Ama ya ben Marsilya yapmıştım.
Yaptığımız şeye bak. Oo!
<laughs> Ya, ya olmadı ya.
<laughs> Ya Beckham'la Marcelo dönüşü çok gıcık durmuyor mu ya?
<laughs> Yo abi gayet güzel.
Ne güzel lan.
Sana sana kötü abi.
Rumeyciğim indir baba.
Oha! Yuh!
Murat ne oldu? Foton gitti. Murat.
Gitti. Gitti gitti.
Hile ha? <laughs>
Hile.
Hadi bakayım.
Hmm.
Anam. Anam babam vay.
Bu gol olsaydı.
Oyna Murat. Ne oldu lan? Sesin kesildi.
Ee, abi bi- biz kaç e, yüz myclub'ını oynuyorduk değil mi?
Aynen tut tut bak tut. <laughs> Hemen güzel. Yok on myclub on bedavaya vereceğiz.
<laughs> He tamam o zaman.
Ben bu futbolu beğenmedim. Oyuncu değiştireceğim.
Yani ben de Lewandowski
İkon Lewandowski mi?
<laughs> Lewandowski ne alaka abi?
<laughs> O hangisi oğlum? Öyle dedin, Lewandowski ikon dedin.
<laughs> Lewandowski'yi koyacağım dedim abi. Aa,
Sen şunu tut bir.
vur abi Beckham'ı. Abi dört bir yeniyorsun, vur da işte Beckham. Oy.
<laughs>
Gelmiş benim Ronaldo'dan öğrenmiş abi o çalımı.
Tut şunu. Ver o topu bir daha. O Ronaldo deme bir daha, tamam mı?
Dün abi sana yapmıştım aynı çalımı. Değil. Hop.
Helal olsun be. Baban da mı top geçiriyordu be?
E, e, vur Ronaldo. Gol.
Ay çok basit yedik. Çok basit yedik.
Şimdi ben iki Şimdi ben iki gol daha atarsam.
Ben sen dal dalgaya aldım.
Abi beraber biterse sen bana alır mısın?
Şu golü ondan sonra konuşalım bu konuyu.
<laughs>
Alırım alırım.
Ya tamam. Tamam abi sen onu demeyecektin.
<laughs> Alırım. Hadi beraber bitsin alayım hadi. Erkeğim be. Pas yapmayı öğrendi be. Tut şunu.
Oo öyle de uzun top oynamazsın be abi.
Oynanır oynanır. Çıkar kaleci.
Ya hile ya ama hilesin sen ya. Hilesin ya.
Demek öyle.
Abi bu maçın benim dört gol atmam gerek. Şerefimle yenmem gerek.
<laughs> Bence senin şeref ona yetmez Murat. <laughs>
<laughs> Ama ayıp oluyor.
Hile dedin, şöyle bot dedin. Böyle bir şey olamaz ya.
E abi botsun. Almışsın ikon kadroyu.
<laughs> Yalnız aşırtma atan Owen Legend yetmiş bir takım ruhu var.
Ya ne yetmiş bir takımı abi ya. At.
Şeyde lan Owen'ın Owen'ın aşinalığı var, özür dilerim yanlış söyledim.
E tamam abi açtırma kolay bir şey. Onu ben de atardım. Karşı karşıya gelmiş.
Tamam. Atsaydın.
Botsun abi ya. Mbappe ile daha pas atamıyorsun sol ayak.
Ağlama lan. Ağlama hadi.
Videonun, videonun başlığı bile hazır biliyor musun?
Mbappe'yi koy. Ne?
Hile diyen veledi iki, iki bin myclub cezalı maça çağırdım.
<laughs>
<laughs> Nasıl?
İyiymiş. Yedi abi. Aa.
Oyna. Demek hile he? Puh. Bak Mbappe kaçtı, izle.
HİLESİN abi.
İzle, izle, izle. Ronaldo.
Abi Mbappe yukarı mı bakıyor?
Yana bakıyor, yukarı bakmıyor de.
Vay ana. Benimki aşağı bak.
Şeytan diyor. <laughs> Şuraya ver. Sağ ol. Ahlaksız. O ahlaksız.
Otomatik kayma.
Ya bırak ya.
Otomatik kayma abi.
Ya bırak ya.
E, maçı bırakıyorum tamam.
Hayır hayır bırakma. <laughs>
Abi ya. <laughs> Gidiyor.
Bir plase borcumuz vardı. Ananı. Şimdi Murat'cığım.
Şimdi ben sana iki bin myclub mı alacağım abi?
Evet.
Ha.
Murat takımda sol ayaklı kimse yok. Bir kişi var.
Hı.
O yüzden onunla kullanmak zorundayım. Özür dilerim.
<laughs> Oha. Lan olmaz ki.
Yok artık. <laughs> Kale boş.
Dik lan topu dik.
<laughs> Kale boş Murat.
Oha.
<laughs> Ay girseydi var ya.
Helal.
Girseydi. Çok gülerdim.
Girseydi başlık yeniden adı.
<laughs>
kırk metreden mükemmel bir gol attı.
Oy. Helal olsun. Sen gerçekten çok büyük oyuncusun Murat.
Eyvallah.
Murat direkt bu golü yersen üç bin myclub verecek misin? Çabuk söyle.
Ee, hayır.
Tamam atmayayım o zaman.
<laughs>
<laughs> Murat bunu yedim bu arada. Çok güldüm. Aa.
Sen, sen abi bana gol attı doksan artı üçte üç bin alacaktın.
<laughs> Niye biterken söyledin?
<laughs>
Muratcığım.
Abi istatistiklere bir bakar mısın?
Sen çok boş, boş şut çektin.
Abi siz harbi mi?
Çok boş şut çektin. Yani şöyle bir durum var. Alex Ferguson'un bir sözü vardır.
Kötü ol.
İstatistikler mini etek gibidir. Çoğu şeyi gösterir ama asıl şeyi göstermez.
Neyi gösterme?
<laughs> Odaklanma, oraya odaklanma. Yaşın küçük senin.
<laughs> Yaşımız küçük diye yani.
Muratcığım, kardeşim, önceden teşekkür ederim. Kesen ömrüne bereket.
Niye abi, niye kesime bereket?
Hani myclub alacaksın ya. Şimdi arkadaşlar videodan sonra oraya geçeceğiz.
Ha, öyle bir şey var.
Şimdi arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Ayrıyeten çok güzel bir sözle daha bitirmek istiyorum. Etme eşekle muhabbet küstürürsün, silme kıçını cam kırığıyla kestirirsin. Görüşmek üzere.